Mehmet Ağar, otuz Ekim bin dokuz yüz elli bir yılında Ankara'da dünyaya geldi. Asıl adı Mehmet Kemal Ağar olan ünlü siyasetçinin anne adı Mualla, baba adı Zülfikar'dır. Babası polis olan Ağar'ın ayrıca Yunus Ağar ve Süleyman Yaşar Ağar adında iki erkek kardeşi vardır. Aslen Elazığlı olan Ağar, daha sonra emniyet müdürü olan babasının memuriyeti dolayısıyla bin dokuz yüz elli yedi yılında Urfa'da başladığı öğrenimine birçok değişik ilde devam etti. Lise öğrenimine ise Ankara'da başladı. Ancak yine babasının memuriyetinden dolayı İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nden mezun oldu. Liseden sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girdi ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Maliye Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Emel Ağar ile evlendi. Bu evlilikten Tolga Ağar ve Yasemin Ağar adlı iki çocuğu dünyaya geldi. İlk memuriyeti Emniyet Genel Müdürlüğü Asayiş Dairesi oldu. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı Koruma Müdürlüğü'nde komiserlik yaptı. İlerleyen yıllarda İznik ve Selçuk ilçelerinde kaymakam vekili olarak, Torul ve Delice ilçelerinde ise kaymakam olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürü Muavini, bin dokuz yüz seksen bir yılında ise Asayiş Şube Müdürü oldu. bin dokuz yüz seksen dört seksen sekiz yılları arasında terör ve asayişten sorumlu İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, bin dokuz yüz doksanda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne atandı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Erzurum Valiliğine atandı. Erzurum Valisi iken o dönem firarda olan Haluk Kırcı'nın nikah şahitliğini yapması gündem oldu. bin dokuz yüz doksan üç yılı Temmuz ayında Emniyet Genel Müdürlüğü'ne atandı. Emniyet Genel Müdürlüğü sırasında o dönem adı sık duyulan Hizbullah ile ilgili olarak yaptığı açıklamayla muhalefetin ve medyanın hedefi haline geldi. Mehmet Ağar, Özel Harekat Dairesi'nin kurulması ve P K K'ya karşı polisin de kırsal alanda jandarma ile birlikte operasyonlara katılmasını sağladı. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde Doğru Yol Partisi'nden seçimlere katılarak Elazığ Milletvekili oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan elli üçüncü hükümette Adalet Bakanı olarak görev yaptı. Daha sonra kurulan ve Refah Yol Koalisyonu olarak adlandırılan hükümet bünyesinde ise İçişleri Bakanı olarak görev yaptı. Ancak sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Libya lideri Kaddafi'nin Erbakan'ı çadırda ağırlaması medyada oldukça ses getirdi ve Mehmet Ağar görevinden istifa etti.
Mehmet Ağar bin dokuz yüz doksan yedi yılında henüz on sekiz yaşında olan kızı Yasemin Ağar'ı kaybetti. Ayrıca Ağar'ın adı o yıllarda ülkemizde gündem olan Susurluk kazasıyla birlikte anılmaya başlandı. Susurluk çetesinin yargılanması ise İstanbul Altınoğlu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde bin dokuz yüz doksan yedide başladı. Ağar, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Susurluk Komisyonu'na verdiği ifadede "Bize ne yaparsanız yapın bu terörü bitirin dendi. Biz de bitirmek için elimizden geleni yaptık" diyerek savunma verdi. Ağar'ın da adının geçtiği Susurluk davasında iki bin bir yılında kararını açıklayan mahkeme, sanıklardan İbrahim Şahin ve Korkut Eken'i cürüm işlemek amacıyla çete oluşturmak suçundan altışar yıl hapisle cezalandırdı. Mehmet Ağar, bağımsız olarak girdiği on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Elazığ'dan altmış sekiz bin beş yüz kırk oy alarak milletvekili seçildi. Aldığı oy o dönem Türkiye'de bir bağımsız adaya verilen en yüksek oy olarak tarihe geçti. on dört on beş Aralık iki bin iki tarihleri arasında yapılan Doğru Yol Partisi yedinci Olağan Kongresi'nde ilk turda salt çoğunluğu sağlayarak Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı seçildi. on dört on beş Mayıs iki bin beş tarihinde yapılan sekizinci Olağan Büyük Kongre'de bin yetmiş bir oyla tekrar genel başkanlığa seçildi. yirmi iki Temmuz iki bin yedi genel seçimlerinin olduğu gün genel başkanlıktan istifa ettiğini basın danışmanı aracılığıyla kamuoyuna duyurdu. Mehmet Ağar dokunulmazlığı kalkınca Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Yargılandığı davada cürüm işlemek amacıyla silahlı teşekkül oluşturmak suçundan iki bin on bir yılında beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezanın yaklaşık bir yılını çektikten sonra o dönem çıkarılan bir infaz paketi kapsamında Aydın Yenipazar cezaevinden tahliye oldu. Ağar, iki bin on ikide cezaevine girdiğinde kendisini birçok siyasetçi, milletvekili, sanatçı, futbolcu ve teknik direktör ziyaret ederek yalnız bırakmadı. Susurluk çetesinin mahkum olmasının ardından Mehmet Ağar'a bağlı olduğu iddia edilen özel timcilerin işledikleri faili meçhul cinayetler soruşturması ise iki bin on yılında başladı. Özellikle Susurluk davasında hüküm giyen özel harekat polislerinden Ayhan Çakır'ın ifadeleri o dönem oldukça ses getirdi. Çakır'ın ifadeleri doğrultusunda savcılık Mehmet Ağar, İbrahim Şahin, Korkut Eken ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ve özel harekat polislerinin arasında olduğu on dokuz kişi hakkında on sekiz faili meçhul cinayetten dava açtı.
Ancak Ankara'daki mahkeme Ağar'ın arasında bulunduğu on dokuz sanık hakkında delil yetersizliği gerekçesiyle beraat kararı verdi. Mehmet Ağar iki bin on altı yılında kanser tedavisi gören gelini Badı Sabah Ağar'ı kaybetti. Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar ise iki bin on sekizde AK Parti'den milletvekili oldu. Mehmet Ağar'ın adı son dönemde yeraltı dünyasının ünlü ismi Sedat Peker'in video paylaşımlarında sıkça geçti. Sedat Peker, Mehmet Ağar'ın Azeri iş adamı Mübariz Mansimov'u tehdit ederek Bodrum Yalıkavak Marina'yı elinden aldığını iddia etti. Mehmet Ağar, gazeteci Saygı Öztürk'e yaptığı açıklamada marinayı işaret ederek bizi buradan uzaklaştırınca yapılacak olan da belli, buraya mafya çökecek dedi. Ancak daha sonra bu sözleri nedeniyle özür diledi.